Herkese merhaba, IKONMenkul YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki verilere geçmeden önce geçtiğimiz haftanın kısa bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Açıkçası geçtiğimiz hafta piyasalarda çarşamba gününden itibaren yani bir laf vardır, 5 dakikada değişir bütün işler diye. Bu sefer finans piyasası için 24 saatte değişir bütün işler şeklinde revize edildi açıkçası. Şimdi çarşamba günü Amerika'dan enflasyon verisi açıklandı. 9.1 olarak açıklandı. Oldukça yüksek bir rakam geldi. Geçtiğimiz ay da yine yüksekti. Bu veriden önce Fed'in Temmuz ayında adım adım çok ufak bir ihtimal bile olsa 100 baz puan faiz arttırma ihtimali doğmuştu. Yani %5, %6 bile olsa böyle bir ihtimal vardı. Ancak bu %9.1 oranı açıklanınca bir anda bu ihtimal %80'lere %90'lara çıktı. Şimdi bakın, verinin açıklanmasından bir gün önce 12 Temmuz gününü 100 baz puan faiz arttırma ihtimali %7.6'da kapatmıştı. Ancak 9.1 enflasyonun geldiği çarşamba günü sonunda bu ihtimal %80'lere çıktı. Bundan bir sonraki günde perşembe günü Amerika'dan üretici fiyat endeksi açıklandı. Bu da yine yıllık bazda oldukça yüksek geldi ve bu verinin de gelmesiyle birlikte Euro dolar paritesi bir süredir test ettiği birin altına sarktı ve açıkçası o gün yaklaşık 55 pips birin altında bir fiyat hareketi gördük. Üretici fiyat endeksinin gelmesinden sonra işin biraz tuhaf kısmı burada başlıyor. Fed üyesi Waller bu durumun çok abartılmamasını istedi ve 75 baz puanı desteklediğini söyledi. Ancak piyasaya biraz dedikodu malzemesi verdi. Biraz böyle insanları beklentiye soktu. Cuma günü açıklanan perakende satışlar verisi ve önümüzdeki hafta açıklanacak olan konut satışları verisini bir tık dikkatle takip edeceğini de belirtti. Şimdi Waller gibi bir isim 75 baz puanı destekliyorum, 100 baz puan abartı olur tarzında, hani neredeyse bu nedir bizi batıracak mısınız tarzında bir ifadeyle bunu söyleyince piyasadaki fiyat hareketi bir anda tersine döndü. Ve bu 100 baz puanlık, yani %80'lere %90'lara gelen 100 baz puan faiz arttırma ihtimali %50'lere kadar geriledi. Cuma gününe geliyoruz. Cuma günü perakende satışlar verisi açıklandı. Bu veriyi de yine Econ News sitemizden verdik. Şimdi perakende satışları da Beklenti üzerinde geldi açıkçası. Tam olarak yani beklentinin tam olarak üzerinde değil. Çok fazla abartı bir şekilde açıklanmadı veri. Yani %0,8 bekleniyordu, %1 olarak geldi. Piyasa bunu çok fazla şahin fiyatlamayı tercih etmedi. Ve bu veriden sonra çok fazla piyasanın korktuğu kadar yüksek gelmeyince Fed'in 100 baz puan faiz arttırma ihtimali şu saat itibariyle hemen bakalım geriledi. Şu saat itibariyle %36'lara gerilemiş durumda. Piyasa bir müddet 75 baz puanla yetinecek gibi duruyor. Bu beklentiyle yetinecek gibi duruyor. 100 baz puanlık bu ekstra ekstra beklenti bir miktar gevşeyince Euro dolar paritesi 1.0070'lere kadar bir tepki verdi. Ancak hala bir bölgesinden uzakta değil ve oldukça da hala dolar lehine bir hareket var. ABD'yi bu şekilde özetledikten sonra bir de Avrupa tarafına gelmek istiyorum. Avrupa tarafında İtalya'da siyasi bir kriz var. Draghi'yi istifaya kadar götüren bir kriz. Draghi güven oyu oylamasında, meclisteki güven oyu oylamasında koalisyon ortağı olan 5 Yıldız Hareket Partisi'nden destek alamayınca güven oyunda başarılı çıksa bile Cumhurbaşkanı'na istifa etme kararını bildirdi. Ancak Cumhurbaşkanı bunu şimdilik kabul etmedi ve acele davranmamasını istedi. Ancak bu bir siyasi kriz ve İtalya'nın risklerini arttırıyor. Haziran ayında İtalya-Almanya 10 yıllık spread farkından çok bahsetmiştik raporlarımızda da. Şimdi bu yavaş yavaş tekrardan artmaya başladı. Haziran ayında pik yapmıştı. Buradaki grafikte de görüyorsunuz. Daha sonra gerilemişti ECB'nin açıklamalarıyla. Ancak İtalya'daki siyasi krizle beraber bunun tekrardan artmaya başladığını görüyoruz. Haziran ayındaki kriz biraz finansal bir krizdi. Ancak buradaki kriz İtalya'ya ait siyasi bir kriz ama bütün Avrupa'yı da etkiliyor. Dolayısıyla Euro'yu da olumsuz etkiliyor. ECB'nin buna ne önlem alacağı, ne düşündüğü, bu krizin kolay atlatılıp atlatılmayacağı ve diğer ülkeleri sıçrayıp sıçramayacağı, bunlar yine bir risk konusu ve bunu açıkçası takip ediyor olacağız. Geçtiğimiz haftayı bu şekilde özetledikten sonra hemen bu hafta itibariyle hangi verilere dikkat edeceğimizi hemen kısaca gözden geçirelim. Şimdi Waller geçtiğimiz hafta perakende satışları geride bıraktık ama konut verilerinin de önemli olduğunu söyledi. Şimdi Salı günü saat 3.30'da Amerika'dan konut başlangıçları var. Çarşamba günü de yine Amerika'dan saat 17'de mevcut konut satışları var. Bu iki veriyi ufak da olsa takip edeceğiz.
Buna beraber tekrardan salı gününe dönmek istiyorum. Euro bölgesinde enflasyon verisi var. Çarşamba günü Almanya'dan üretici fiyat endeksi var. İngiltere'de yine enflasyon var. Perşembe günü Japonya'dan Merkez Bankası kararı var. Japonya Amerika'ya göre çok fazla gevşiyor. Çok fazla politikasında ayrıldı. Hatta dolar yen paritesi de hem dolar endeksinin güçlülüğü hem de bu politika ayrışmasından ötürü geçtiğimiz hafta 139 seviyelerine kadar geldi. Bu da önemli bölgeleri test ediyor ama Japonya Merkez Bankası'ndan kaynaklı Japon yeni çok zayıf duruyor şu an itibariyle. Mutlaka bunu takip edeceğiz. Yine Perşembe günü saat 2'de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı var. Ve hemen aradan 1 saat 15 dakika sonra Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek ve Lagarde'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Cuma gününde artık haftanın son işlem gününde Almanya'dan, İngiltere'den ve Amerika'dan PMI verileriyle noktalıyor olacağız. Bu şekilde özet geçmiş olduk. Hem geçen haftayı hem de yeni haftada hangi verileri takip edeceğimizi belirtmiş olduk. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle. Bu haberleri Ikon News internet sitemizden ve Twitter adresimizden, ayrıca Telegram kanalımızdan anlık olarak paylaşıyoruz. Bu haberleri bizlerle takip edebilirsiniz. Herkese iyi haftalar ve bol kazançlar diliyorum.